Giderdi.
Gidemez ya. Allah yapmadı.
Çarşafsı çıkırdı dışarı. Ya şimdi?
Allah Allah. Şimdi karı ileride gider, hoca arkasından.
Allah.
Karı gider orada pazarlık yapar, hoca arkada durur. Bu yaramıyor, bu ben onu almayayım buradan oraya.
Hele bir de karı genç olduysa.
Onu yapıyor oradan oraya. Kendi kendimizi söylemiyoruz. Ondan sonra orada doktora gitmiş.
Ya ben şimdi
Doktorun yanında hemşire. Zaten doktorun yanında hemşiredir, karıdır. Sen hangi dükkana gidersin?
ya o hiç sayma.
O yine o kafasına o takmış.
Ben onu demiyorum ha.
Ya değil yani bu yani bir bayanın tek başına doktora gidip kontrol olması caizdir, caiz değil.
Ya caiz değildirim, bitti.
Nereden caiz bu? Caiz değil.
Ha, ama işte hemşeriye beraber gidiyor.
Bitti ha.
Beni dinle ha. Ben bu hayatım inşaat demeye çalışıyorum. O üniversite okullar var ya, onları zamanca bugün de zamanca oralarda çalışmışım. O zaman televizyon şu bu yok bak. Okul nasıl dağılırsa her köşe başında bir konu bekler. Okula çıkan iki genç alır ya da dağa yerlere. Ben bunu gözümle görmüşüm.
Ha.
Ben onun için bu kelimeyi konuşuyorum.
Ya
Bu Müslüman işi değil okumak.
şimdi senin konuşman hep.
Okumak yasaktır, kadına yasaktır.
Ya senin sözün bak anlamıyor.
Bu hale gelir, bu hale gelir. Bu hale gelir.
Baba sen haklısın. Bak sen haklısın. Sen haklısın konuşursun ama kadının saçı, bak kadının saçı avrettir.
Tamam, saç orada kalsın.
Bak ben derim sana.
Saç orada kalsın.
Ya kadının saçı diye avrettir.
Şahsen teslim oluyor şahsen.
Şimdi saç maç kalmış. Sen neredesin?
Şahsen teslim oluyor.
Doktorun yanında karı varmış. Heh, nereye düşüyor?
Ya ben gözümden görmüşüm. La ilahe illallah Muhammed Resulullah ya.
Bak.
Ben hastanede belki kaza geldim. Ben hastanede 10 gün nöbet bekledim. İkinci kattayım. Hafta saat gece 12'de hemşireden genç bir oğlan alt kata konuşuyor. Kapının ağzına hık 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 hık. Karı ama oğlan karı kocaları o kızı götürdü kapı kilitli. Bu Müslüman o bak kız benim kızım olsaydı.
O gözümü. Ya
Ya o kız benim kızım olsa ben de seyirci kalmışım. La ilahe illallah Muhammed Resulullah ya.
ben ne konuşurum?
Ben de Müslümanı kaldım mı daha?
Yok yok ben ne konuşurum sen ne konuşuyorsun?
O da benim bacımdı ya diyelim yani öyle yani öyle.
Ya sen tamam.
Bu budur ha, gitmiş ha.
Gitmiş.
Batacak, vuracak, kıracak. Yani İsrail burada binecek, Amerika orada binecek, Türkiye'yi ortadan kaldıracak. Birinci hedef İstanbul'dur. İkinci Ankara, üçüncü İzmir. Kaldıracak, Bağdat öyle değildi. Saddam öyle etmedi.
Burası İstanbul'dan fena.
Bilemediniz. Aynı yapacak.
Burası İstanbul'dan fena haberi yok.
Aynı olacak, bu iş olacak.
İstanbul. <laughs> Burası İstanbul'dan fena olmuş haberi yok. Ben de.
Allah Allah. Bak, bak ha İstanbul'da fena bak fotoğrafını çekir.
Abacı o bu Türkiye Saddam'ı Irak'a benzemiyor. 80 milyon nüfusuyla bugün dünya Türkiye'nin olması.
Kamerayı alıyorum dayı ben. Bunu hatıra olarak saklayacağım.
Kahvaltı olmaz. Mehmet Ali, kahvaltı olmaz.
Ha.
Dış devletler kahvaltı olmaz.
Ama işte onu yapamıyor işte.
Çünkü Türkiye düşmanıdır. Bir tek İsrail değil.
Öyledir, öyledir.
Amerika sırtında, Amerika. Amerika sırtında, diğer etrafı yine de Suriye'de düşman, o da düşman, hepsi düşman. Allah o günü göstermesin.
Amin.
Kahvaltı olmaz Türkiye. Ben Türkiye'nin, Türkiye el arabasına demir yolu yapıyordu, ben görmüşüm.
Ya
Demir yolu yapıyordu.
öyledir. O eskiden
Ağzına kürek gaz idi, demir yolu yapıyordu. Gençler duyun ha.
Biz hepimiz gördük, hepimiz.
Ben bu günü gören adamım ha.
Amerika var ya, abacı.
Dedim biz onu hepimiz gördük.
Amerika var ya, Amerika'nın halkı çok fakir.
Kendimiz çalışmışız, kendimiz.
Çok fakir. Bile sigortalı değil. Bugün televizyonda görseniz halk bir dişini yapmak için ne cebinde varsa onu boşalıp getirip doktorlara veriyor. Yani bir düşün, halk yani çok fakir. Ama askeriye durumunda zengin. Süper ülke. Ya onun için o gün televizyonda bir görsersen adam dişlerini yapamıyorlar ya halk ya.
Şimdi kirvam, şimdi ne olmuş? Özgür olmuş.
Ya.
Kimse kimse. Herkes daha kendi kendine bir şey yapabilirse yapar. O da yapamaz. Oo, nasılsın? Geçmiş olsun, ben hiç.
Sağ olasın.
Biraz evvel dedik hoca burada akşam konuşmuşlar ha.
Allah razı olsun.
Gürbüzler gibi bize de. Ama konuşuyorsunuz, ben anlamıyorum ki ne konuşuyorsunuz. Bana söylesen bile anlarım. Lakin orada konuşuyorsun, ben anlamıyorum ya.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Derim demirim hiç var etmiyor. Ben ne yapayım?
Sorun burada yer varsa dede namaz kılsın.
He, ben serdim şey
Salonda kılsın işte. Namaz kılan.
Arif, he.
namazı serdim.
Namaz kılan gel.
Namaz ikindi.
He he.
Tamam.
Ezan oku dedi.
Hadi gidelim hadi.
Ezan oku değil.
Ben de.
Hadi şey koyalım.
Hı, evet.
Hey, hey.
İşte doktorlar bunu bir şey görmüşse hacı mı doktor şimdi bir yani ailen de olsa mecburiyet kaldı dolayısıyla yani doktora kontrol
Ya
Ya neyse ben okulu derim.
olmaya. Evet.
Ben okulu derim. Gözüme gördüğüm şey diyorum. Diyorum şey.
şimdi ya her doktorun yanında bir kız var, bir karı var. Sen ne doktoru diyorsun ya?
Ya doktor orada kalsın.
Sen bir tane görmüşsün.
Ya yazıcı ya okumaca pangada ha. Ya o kızla yan yanadır. Bu kız senin kardeşin, bu kız senin ailendir.
Hep öyledir.
Çok acayip oldu.
Aha ders yazdı, ders bitti. O zaman ne olur? Konuşma.
Hep öyle ha.
Kızla karşı karşıya ya.
Barıştılar.
Ya bunu Allah demiş sen söyle ya.
Hep öyle. He?
Bunu Allah demiş.
Bak, bak, bak.
Duymuşsun.
Bak ben sana duyarım.
Sesim yarım ne gidiyor?
Bak ben sana ne derim? Bak sana ne derim?
Anlaşmıyorlar buna zaten alırlar.
Der kadının saçı
Beraber değil mi?
Ya hala gibi saç
avrettir. Bak yok.
Konuşmuyor, konuşmuyor.
Ya ağla
Şimdi geldiler.
Ha dedim şahsen karşı karşıya.
sen halen de ne dersin ya?
Ben ortada kaldım da barıştılar.
Barıştırdın.
Değil de çıplak oturma.
Sen
Barıştırdın mı?
Saçını saçını ya.
He ya. Ya ola ses orada kaldı.
Şunu çek.
Can cana olmuş, can cana ha.
Sen Kenan da
Vay babo.
Sen de bir şey kafana yatıyor, onu söylüyorsun.
Vay babo, vay babo, vay babo.
O eski devir geçti. İnternet çıktı, uzay çıktı, bir şey
İşte yeni devirde böyle.
Sen
çıktı.
İşte yeni devirde böyle.
Ha, bu yeni devir sistem yeni başlamış daha.
Böyle ateş yakar cadeler.
Ablacığım.
Bacanağı nereye gitti?
He?
Yeni devirde böyle cadelere ateş sarayım.
Bacanağı nereye gitti? Bacanak.
Sikenlere ateş sarayım.
Bacanağı.
Hala o.
Gitti gitti. Bacanağı kızdırdı.
Hala o. Hala o.
Bacanağı kızdırmış.
Bacanağı.
He, kızdırdı, bacanağı deli gitti.
Ya bunlar bacanak değil, değil. Bunlar düşmandır, düşman.
Ya. Derse oruç tutmamış. O da der.